Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Öğretmenliği Bölümü Fizik 1 dersi deneyine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz sürtünme kuvveti. Biz tabii sürtünme kuvvetinde bizim bugünkü yapacağımız deneyin içeriği şudur. Farklı zeminlerdeki sürtünme kuvveti büyüklüğünün farklı olduğunu size deneyler sonucunda tabii nitel olarak size bunları ispatlayacağız. Öncelikle sürtünme kuvveti nedir? Önce biraz çok kısa bir ondan bahsedelim. Sürtünme kuvveti yüzeyin cisme uyguladığı normal kuvvetine ve yüzeyler arasındaki pürüzün bir katsayısı olan nu'ya bağlıdır. Fs eşittir nu çarpı normal kuvvet. Peki normal kuvvet nedir? Cisimler arasında bulunan temas yüzeylerine dik bulunan cisimlerin birbirlerinin içinden geçmesini engelleyen kuvvet aslında bir nevi tepki, etki tepki kuvveti diyebiliriz. Şimdi ben size bugünkü yapacağımız deneyi teorik olarak burada çizimle bir anlatayım. Hem de burada da anlatayım. Ondan sonra hep beraber deneyimize geçelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi evde olduğumuz için kitapları üst üste böyle yığdık arkadaşlar. Şöyle hemen kısaca gösterelim. Ve şöyle bir sert mukavvayı aldık ve dediğim gibi zeminimiz 3 farklı zeminden oluşacak. Birinci zemin evde biliyor musunuz? Yani evde tabii bilmiyorum herkes olmuyor ama şu an ben bir mousepad kullanacağım. Mousepad. İkinci zeminimiz tahta bir zeminimiz var. Üçüncü ise şurada görmüş olduğunuz taşları buradaki mousepad'in üzerine dizip bir de öyle bir deney yapacağız. Yani üçüncü de taşlı bir yolumuz olacak. Taşlı bir yolumuz. Evet, şimdi arabamızı buraya koyduğumuz zaman, şimdi biz buraya arabamızı koyacağız. Bir de niye böyle bir şey yaptığımızı onu hemen anlatalım. Şimdi evde olduğumuz için düz bir zeminde yapsaydık, yani arabayı şöyle koyduğumuz zaman en azından yani hepsi aynı hızla itemeyebilirdik. Yani gördüğünüz gibi bakın bir böyle oldu, bir böyle hızlı gitti. Yani ben aynı kuvvetle itemeyebileceğim için tabii ki o zaman süreler daha farklı olacak ya da gideceği yol alacağı mesafeler aynı zeminde bile olsa bakın görüyorsunuz şu anda böyle gitti veya bakın böyle burada kaldı. Yani kuvveti tam ayarlayamayacaktık. O yüzden hiçbir şekilde farklı olmaması için böyle bir eğimli yolu tercih ettik ve biz de burada serbest bırakacağız. Yani hiçbir şekilde biz kuvvet vermeden serbest bırakacağız eğimli yolda. Şimdi evet, burada bir de kuvvet diyagramlarını çizelim arkadaşlar. Şimdi bu arabamız <laughs> tabii olmadı ama arabamızın tam böyle normal dünya dersek şu zemine, şöyle dünya, tam dünyaya M çarpı G kadar bir ağırlığı var. Peki bu ağırlığın buradaki bir cisme hiçbir etkisi yok mu? Tabii ki de var. Şöyle gösterelim. Şöyle nokta nokta çizelim tabii ki de. Şurada bir alfa açısı var diye dediğimiz varsayalım ki zaten var. Şu an tabii açıyı biz bilmiyoruz.
Bu açıya bağlı olarak şuradaki eğimli zeminle cisim arasında, daha doğrusu cismin zemine uyguladığı, şöyle gösterelim, M çarpı G kosinüs alfa var. Peki biz sürtünme kuvvetini normal dediğimizde, yani nu çarpı normal dedik değil mi? Aslında bir anda tepki. Şimdi yüzeyin cisme uyguladığı da şöyle normal var. Peki bu arabanın zemine paralel olarak bir kuvveti yok mu? Tabii ki de var. Bu kuvvetle şöyle yapalım. Yazalım buraya. M çarpı G sinüs alfa. Peki sürtünme kuvveti nerede? Sürtünme kuvveti arkadaşlar nu çarpı normal kuvvet çarpı nu dediğimiz için F sürtünme şöyle yapalım. Nu çarpı normal. Yani şuradaki kuvvetle şunun çarpımı. Aslında N de dediğimiz gibi N eşittir mg çarpı kosinüs alfa olduğundan Fs'miz eşittir. Şöyle büyük N yapalım, evet. Mg çarpı kosinüs alfa olduğundan şu eşitliği kaldırım yanlış olur. F sürtünme de nu çarpı mg kosinüs alfa olur. Şimdi evet arkadaşlar, peki şimdi araba buradan geldi. Peki burada ne olacak? O zaman da sürtünme kuvveti şöyle tekrar çizelim. Tabi burada yine bir kuvvet olacak. Yani buradan gelen hızın, evet, buradaki kuvvet, yani bu cisim bir şurada zıt, bunu sürtünme kuvveti normal arabanın hareketi yönü ters olacağı için F, şuraya F1 diyelim, hatta F1 eksi Fs sürtünme eşittir F net olacak. Sonra arkadaşlar bu araba buraya indi gördüğünüz zaman ve burada bir zaman sonra duracak. Yani hatta şurayı F eşittir 0 diyelim. Peki bu nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu araba F netle bir indi. Bu kuvvet yani F net bir yerden sonra, daha doğrusu burada. Şimdi bu arabanın burada gördüğünüz gibi tepki kuvveti mg kosinüs alfa. Burada ise direkt mg olacak. Mg. Ve hatta şöyle ne yazalım yanına. Peki dediğimiz gibi yine sürtünme kuvveti nu çarpı normal çarpı sürtünme katsayısı olduğu için bu sefer de direkt Fs, buradaki Fs, hatta bunu da Fs1 diyelim. Buradaki Fs2 nu çarpı tepki kuvveti. Yani bu sefer direkt nu çarpı mg olacak. Peki burada nasıl olacak? Buradaki F net kuvvet, yani şuradaki F net F1 eksi F sürtünme 1'den oluşan kuvvet bu sefer buradaki, yani düz zemine geçtiği zaman Fs2 eşit olduğu zaman bu cismimiz duracak. Niye? Çünkü zaten zıt yönde F net ile Fs2'yi çıkardığım zaman yani direkt 0 eşit olacak. Yani F net kuvvetinden, şuradaki bulduğumuz F net kuvvetinden Fs2'yi çıkardığımız zaman 0 olacak. Şimdi sizinle bunu şu an teorik olarak burada gösterdim. Ve şu an bunun deneyine başlıyoruz ve ben de şuradan yan kameramı açayım. Hemen kameramı açıyorum buradan.
Şu an zeminimizi ayarladık. Arabamız burada. Şu an dediğim gibi hemen birinci zeminimiz, daha doğrusu birinci deney. Mousepad. Birinci ölçüm. İkinci ölçüm. Üçüncü ölçüm. Evet arkadaşlar, şimdi deneyimize başlıyoruz yavaş yavaş. Evet, şu an burada bir mevzumuz da var. Evet. Ve arabayı buradan
Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim.
hiç herhangi bir kuvvete yormadan kendisi
Ben Şimşek.
sabitledik şu anda arabayı.
Hazır mısın?
Şimdi kendisi ne kadar
Evet. Şimşek.
arkadaşlar şimdi hesaplıyoruz. Şurada en uzun mesafeyi alırsak 67.1 santim geldi birinci ölçümüz. 67.1 santim. Şimdi ikincisini ölçelim. O bir olmadı. Bakın yolumuzu temizleyelim bir daha. Oh, bak, kazada yaptık. Evet. Şu an 70.2 santim. İkinci ölçümüz 70.2 santim. Dediğimiz gibi hata payını en aza indirebilmek için ortalamalarını alıyoruz. Şimdi tekrardan şu bakalım. Burada 71 santim diyelim. Üçüncü ölçümüz 71 santim. Şöyle 71 santim diyelim. Evet. Şimdi taşlı zeminimize geçelim. Sonra en son hepsinin ortalamalarını beraber alırız arkadaşlar. Taşlı zeminimizi dizelim. Şöyle kadar. Belki taşlı zeminde hoplamalı zıplamalıdan dolayı belki sonuçlar çok farklı çıkabilir. Taşlarımızı boşaltalım. Evet. Şöyle güzelce ne? <clears throat> Aynı. Tabii ki de şu şey metremizin altına gelmemesi için şöyle güzelce tekrardan dikkat edelim. Evet. Şöyle taşlı zeminimizi de oluşturduk. Eğer yetmezse taşımız var arkadaşlar. Bir bakalım, deneyelim. Evet, şimdi hemen şuraya ikinci deney yapalım. İkinci deney. Taşlı yol. Birinci ölçüm. İkinci ölçüm. Üçüncü ölçüm. Evet. Tekrardan başlıyoruz. Evet, hemen gördüğünüz gibi hop geri kaçtı. Bir daha yapalım. Birinci deneyimi, ölçümüzü. Şöyle. Evet, şimdi tam 24.1. Birinci ölçümüz 24.1 santim. Evet, burayı da yamuk çizmişiz. İkinci ölçüm. 18.2 santim. Aslında biraz da fazla var ama bu dediğimiz gibi birazdan da pardon özür dilerim. Taşların şekillerinden farklı olması ve arabanın onunla girdiği etkileşimden dolayı da kaynaklanıyor. Şöyle üçüncü deneyimizi yapalım. Üçüncü deney tam 17 santim. Üçüncü ölçümüz 17 santim. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ise ne yapıyoruz? Tahta zemine geçiyoruz. Tahta zemine. Öncelikle şurayı bir temizleyelim. Şöyle. Hemen göstereyim. Şöyle bırakıyorum. Evet, şimdi tahta zeminimize geldik. Tekrardan yerleştiriyoruz zeminimize. Elimizi çekiyoruz. Evet. Şimdi Üçüncü deneyimiz. Deney. Tahta diyelim. Tahta yol. Birinci ölçüm. İkinci ölçüm. Üçüncü ölçüm. Evet. Şimdi başlıyoruz tekrardan. Ölçüm 1. Ölçüm 1. 70.2 geldi. Birinci ölçümüz. 2 santim. Şimdi ikinci deneyimizdeyiz. İkinci deneyde 74.8 geldi. İkinci deneyimiz 74.8 santim. Evet. Bu ise 73.2. Evet arkadaşlar, yapılan deneyler sonucundaki ölçümlerin ortalamasını aldık. Birinci deneydeki mousepad'de ortalama 69.43 santim, ikinci deneyde taşlı yolda ortalama 19.76 santim, üçüncü deneyde tahta yolda ortalama 72.73 santim yol kat etti arabamız. Ve buradan sonuçlara bakarak çıkarabileceğimiz, yaptığımız daha doğrusu çıkaracağımız çıkarımlar, taşlı yolda en az yol aldığı için F sürtünmenin taşlı yol büyüktür. Sonra F sürtünme mousepad, sonra F sürtünme tahtalı yol olduğunu görüyoruz. Tabii ki de burada aynı şekilde nü katsayıları da, yani sürtünme katsayıları da aynı bu şekilde nü taşlı büyüktür nü mousepad büyüktür nü tahta yol. Evet arkadaşlar, deneyimimizin sonucunu öğrendik. Ve sonuçta sürtünme kuvveti en büyük zaten beklediğimiz gibi taşlı yolda, sonra mousepad'de, sonra tahtalı yolda en yüksek olarak, yani en yüksek taşlı yol, mousepad, tahtalı yolda olduğunu öğrendik. Deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.